Selam arkadaşlar, Süper Kahramanlar kanalına hoş geldiniz. Evet, e, bugün yine çok güzel bir oyun olan Arabalar ikiyi oynayacağız. E, Mater'la başlayalım isterseniz. Evet, bakalım Mater'da ne hünerler var, birazdan anlayacağız arkadaşlar. İşte alanımıza gidiyoruz. Oo, alanımız mükemmel. Ee, meşhur döver biçer de burada. Pardon, biçer döver. Heh, işte biz de buradayız. Francesco varmış. Ondan sonra Holly'ydi galiba bu. Evet, şimdi başlıyoruz. Turboya basalım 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 ve bastık. Şöyle bir omuz atalım değil mi? Sana da. Oo, herkese silahlar tam takır. Çekilin bakalım çocuklar, çekilin. Francesco'yu geçmem lazım, çok tehlikeli. Şimdi arkama da dikkatli bir şekilde bakarsam çok güzel olur. Neden diyeceksiniz? Çünkü hepsinde silah var. Evet, şimdi turboyu çalıştıralım. Hemen şuradan sıyrılalım hemen. Evet, işte biçer döver burada. Bir daha basıyorum gaza. Oo, tam arkamda. Kimdi o? Michael Gamino'ydu galiba. Şunları da alırsak bizden kralı yok. Hemen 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 hemen. Hadi bakalım. Şimdi örümcek abiniz olarak e, bu yarışı kazanacağımı umuyorum. Bakalım. Aha, hepsi beni geçti be. Çekil çekil kenara. Şimdi. Nerede o hatun? İşte tam karşımda. Umarım arkamdan ateş etmez. Evet, etmedi. Hemen basıyorum gaza. Şöyle bir dönüp ateş etsem mi? Neyse. Şimdi e, fantezi yapmanın bir manası yok. Hemen yarışı birincilikle bitirmeye bakalım biz. Ve turbo zamanı. Çok az kaldı. İkinci turdayız. Of, yine arkamdaki kişi. Hemen onu bir indireyim ben. Şunları kapalım. Evet, burada çalıştırmayacağım turboyu. Hemen döneceğim. Şimdi çalıştıracağım işte. Şu kısımdan da hemen erkenden şöyle bir dönelim. Evet. Hayır ya. Kim vurdu beni? Olacak şey değil. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Hadi. Hadi Mater, kurtar bizi buradan. Şunları kapıyoruz yine. Evet. Ve kaçış zamanı. Allah ya. Yine vurdular beni. Yine vurdular. Hepsi de tam arkamda. Şöyle biraz taklalar atalım da turbomuz da olsun. Aha. Gene beni biri hedefine kilitledi vallahi. Güle güle. Nasıl vurdum ama. Seni de vuracağım. Vuramadım. Hayır, turbom yanlış kullandım. Boşu boşuna gitti ya. Olacak şey değil. Hadi bakalım, basalım turboya. Bir an önce kaldığımız yerden devam edelim yarışa. Benden kaçamazsın dostum. Güle güle.
Nereye gitti be? Aha birinciyim. Aha birinciyim. Aha birinciyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım çocuklar. Evet. Hadi. Hadi. İşte. İşte. Dostlarım bu oyunda da birinci olduk. Süperiz. Örümcek abiniz dediğim gibi her zaman iyi yarışır. iki dakika elli saniyede bu parkuru atlattık. Hadi bakalım şimdi ee, başka bir piste gidelim ve orada yarışalım. Bu sefer Francesco'yu alalım ha. Ne dersiniz? Evet arkadaşlarım, şimdi Francesco Bernoulli ile yarışacağız. Ve bu sefer nereye gidiyoruz? Radyatör kasabasına gideceğiz. Bakalım Radyatör kasabasında Şimşek'ten daha iyi miyiz anlayacağız. İşte oyun alanımız burası. Görmüş olduğunuz gibi kasabamız. Ondan sonra engeller falan filan var burada. Evet, rakiplerimiz bayağı güçlü. Hadi o halde başlayalım. Radyatör kasabasındaki yarışı da biz kazanalım. Çekil bakalım Şimşek. Sen de çekil Fillmore. Şimdi şuradan bir iki silah alalım. Ve ee, rakiplerimizi bir uçuralım. Çekil be. Seni böyle alt ederim işte. Bak bak bak. Arkamda ters ters bakıyor bana. Evet. Ama sakin bir şekilde oynayacağım. Bırakayım da önüme geçsinler. Aha. Kimmiş o ya? Ah, kim vurdu beni? Kim vurdu? Hayır hayır hayır. Çok ateşli oldu. Şimdi hepsini geçmeliyim. Hepsini hem de. Hadi bakalım çocuklar, bir takla daha atabilir miyiz? Attık. Evet, önümü temizledim. Şunu şuraya bırakayım da belki bir düşen olur. Hadi bakalım, çok sakinim bu sefer. Hadi Francesco, hadi Francesco, başarabilirsin. Vuramadık be, tüh. Ama o beni vuracak bak. Önüme geçip duruyor. Ama ona fırsat vermek yok. İşte bu kadar basit. Ne oluyor be? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Aldın mı? Çekil. Bak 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 bak, ahlaksız seni. Şimdi arkamızda kimse var mı bir bakalım. Arkamız çok büyük tehlikede. Evet, kendim az kalsın kendi tuzağıma düşüyordum. Hadi turboyu basalım. Hadi düş oraya. Tüh, düşmedi. Uyanık uyanık. Düşer mi hiç? Şimdi seni indireceğim dostum. Kaçışın olmayacak benden. Oo, güzeldi bak ha. Bu da çok iyiydi. Ama ben senden daha iyiyim.
Nerede, nerede, nerede? Ah, tamam, birinciyim şu anda. Başarabilirim sanırım. Oo, hepsinde silah varmış. Hadi oğlum, hadi, hadi Francesco. Bizi başarıya götür. Hadi evladım. Of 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 of. Hepsinin elinde silah var. Hepsinin elinde silah var. Hadi, hadi, hadi. Ah, yanlışlıkla bastım be. Yanlışlıkla bastım. Örümcek abiniz şu anda sonuncu arkadaşlar. Çekil, çekil. Olamaz. Olacak şey değil. Hah, bir tanesini alt ettim sonunda. Hadi bakalım, biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı. Biraz daha hızlı. Hadi, olacak bu iş. Olacak bu iş. Turbo. Aha, arkamda kimse yok. Evet. Olacak bu iş. Harikayım. Ve Örümcek abiniz birinci oldu çocuklar. Harika be. Ah, gerçekten çok uğraştım ve birinciliği kazandım. Oh, işte Francesco Berluni üç dakika on üç saniye ile birinci oldu. Hadi bakalım pistimizi değiştirelim. Evet arkadaşlar, bu sefer de Guido ile yarışacağız. Guido çok heyecanlı. İtalyan arabası. Neredeymiş? Tokyo'dayız. Tamam. Evet, havaalanında yarışacağız. İşte görmüş olduğunuz yerlerden geçeceğim. Rakiplerim arasında şimşek yok. Kim var? Francesco var. Az önce oynamıştık onunla. Ondan sonra bunu bilmiyor. Sudo Tohoki miydi? Neydi galiba? Sonra da Mater var. İşte bastım bastım bastım. Bakalım dostumuzun omuz atması nasıl? Gayet güzelmiş. Hadi biraz daha hız katalım olaya. Çekil bakalım Francesco. Bizi asla geçemeyeceksin. Biz Luigo'yla Luigi, Luigi. Ha, hatırlayamadım. Guido, pardon. Guido'yla çok güzel işler yapacağız. Ama şöyle bir sürpriz yapacağım size. Şöyle ters döneceğim. Ve evet, bir taşla iki tanesini uçurdum. Yani bir taşla iki kuş vurdum diyebiliriz. Bir daha basıyorum turbomuza. Fakat şöyle bir şey var. Ee, adamımız çok yavaş. Hadi Guido, hadi oğlum. Bak hemen arkamızdalar. İşte vurulduk. Çok kötü oldu bu. Şunu alabilirsek aldık. Bakalım şöyle bir sallayalım. Ah, kimse düşmedi. Ya bak şuna bak. Bütün her şeyi aldı. Silahını da bana doğrultmuş ama beni vuramayacak. Ben de Mater'ı vuramadım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Al şuradan bir tane.
İşte. Hem vurdum hem vuruldum arkadaşlar. Şöyle bir zıplayalım şuradan. Aha, geliyorum Guido. Güle güle Mater. Güle güle. Vurdun mu? Ya kim yapıyor bunu arkadaşlar? Kim yapıyor? Kim kim? Şuna bak. Bütün düşmanlarım önümde. Az kalsın vuruluyordum. <laughs> Son anda gördüm. Hemen şuradan bir kıvrılalım. Bakalım Mater'a omuz atabilecek miyim? Aha, vallahi attım ha. Mater'ı yamulttum. Sana da atarım. Atamadım ama. Aha, çok güzel vurdum. Ya of. Gerçekten bu silah neyse bıktım ya. Bana hiç çıkmıyor. Hadi oğlum hadi hadi başarabilirsin. Şu Francesco'ya gününü göster. Kendini beğenmiş Francesco'ya. Aha, onlar birbirini vuracak galiba. İşte bir çekişme var orada ama ben alayım turboları, bu aradan sıyrılayım arkadaşlar. Vallahi fena omuz atarım ha. Fena fena hem de. Hadi hadi Guido. Bak o şimdi beni vuracak. Şöyle bir takla atalım. Çekil kenara. Ya olmasın bu, ne olur olmasın ya. Kim yapıyor bunları? Neden bana gelmiyor? Hadi Guido, başarabilirsin oğlum. Aa, Mater. Nereden çıktın sen bakayım? Of. Ne vurdum be. Şu önde Francesco var. Onu hemen atlatmalıyız. Atlatamadık ki. Hemen turbo. Ah, çekilin. Hah, orada kaldı o top. Of. Gerçekten çok heyecanlı. Heyecan dorukta, heyecan dorukta. Bakalım ne olacak? İşte rampaya geldim. Üçüncü oldum be. Evet. Ah, hiçbirinizi vuramadım. Hadi bakalım, son tura girdik. Mater'ı bari indireyim ya. Mater'a zarar veremedim ki. Aha tamam, Mater'ın işini bitirdiler. Sıra bende. Oo, ikinciymişim ben. Çok hızlı olmam gerekiyor. Şu öndekini bir halledersem. Aha tamam bu iş. Çekil. Hadi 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 Guido. Ya burada niye buraya dönüyorsun sen? Olamaz. Tamam, Francesco'yu indirdik. Çekil Francesco. Hemen turbomu basalım. Önümde bir tek Mater var. Bir de ee, Sudo. Galiba adı Sudo'ydu. Evet, vuramadım ya. Tüh. Iskaladık. Hadi bakalım. Şimdi basalım turboya. Belki geçebilirim. Belki geçebilirim. Of ya. Herkes beni geçti valla.
Aha, öndekini de vurdum. Hadi bakalım. Hadi Guido. Hadi başarabilirsin. İşte turbo. Şunları alsaydık çok güzel olacaktı. Hadi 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 hadi. Hepsi arkamda şu anda. Heyecan dorukta arkadaşlar. Bir takla daha atayım bari. Hayır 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 hayır. Hayır ya, Francesco'yu kaptırdım mı? Evet. Evet işte. Oh, birinci oldum. Guido ile yarışmak gerçekten çok zordu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.